Diliyorum. Biraz gecikmem var. Nedenini hemen söyleyeceğim. Zaten dün de bir parça dün izleyenler hatırlayacaklardır. Can Ataklı bize söylemişti diye. Çünkü bugün itibariyle internet yükleme gücünü bir hayli arttırdık. En büyük şikayetimiz de <laughs> sizlerin de, hep benim de, hepimizin ortak şikayetiydi bu. Donmalar oluyordu, işte bazen kaymalar oluyordu, ses gitti, geldi, gelmedi gibi. Şimdi bunları büyük ölçüde giderdiğimi düşünüyorum. Tabii şu anda size ulaşan nasıl ben buradan göremiyorum canlıda olduğu için ama zannediyorum eskisinden daha iyi olacak. Bunun dışında başka sürprizlerimiz de olacak. Diğer teknik altyapıyı da geliştiriyorum. Arkadaşlarımın desteği ve yardımıyla zannediyorum bir hafta içinde onlar da tamamlanınca hem kamera açısından hem ışık açısından hem mekan açısından çok farklı bir şeyle karşılaşacaksınız, görüntüyle karşılaşacaksınız. Zaten bu şey geçici biliyorsunuz. Bunu böyle balkondan hani biraz da daha rahat bir ortamda, biraz hava alarak biraz daha relax olayım ve sizlere de öyle ulaşalım diye yapıyordum ama havalar giderek soğuyor, bakmayın yani hala buradan yapabiliyoruz ama o havaların müsaade ettiği oranda oluyor. Birkaç gün sonra ya da işte en geç bir hafta 10 gün sonra buralarda bırakın yayın yapmayı <laughs> oturup bir 5 dakika geçirmek bile mümkün olmayacak. Şimdi bugün çok önemli bir gün. Bugün çok belirsiz bir gün ayrıca. Şu an itibariyle yani saat şu anda 13.30, yarım saat önce gelen bir haber var. Nedir? Devlet Bahçeli ile Tayyip Erdoğan görüşecek. Şimdi evet, iki ortak her dakika görüşebilirler ama bu akşam üzeri Bakanlar Kurulu var ve Türkiye'nin gündeminde çok tuhaf olaylar var. Bir tanesi işte 10 büyükelçi olayı. Tayyip Erdoğan bundan birkaç gün önce 10 büyükelçiyi dedi, biz dedi burada ağırlamak zorunda değiliz. Ben dedi Dışişleri Bakanıma talimatı verdim dedi. Ancak gelen bilgiler Dışişleri tabii akla mantığa uygun bir şekilde aman efendim ne yapıyoruz falan dedi herhalde. Daha öfkelendi. Cumartesi günü bir kere daha bu sefer daha kesin söyledim. Bakanıma talimatı verdim. Bakanı çünkü onların biliyorsunuz. Yani bu milletin bakanı değil, Tayyip Erdoğan'ın bakanı o kişiler. Bakanıma dedi verdim talimatı. İstenmeyen adam ilan edilecek. Ne gerekiyorsa yapılsın dedim dedi. Şimdi cumartesi söyledi bunu. Pazar geçti. Hadi cumartesi pazar işte tatil günüdür. Dış ülkelerde hani bizimkiler çalışır ama onlar çalışmıyor filan diye düşünür. Ama bu sabah itibariyle henüz hiçbir hareket yok. Herkes akşamı bekliyor. Peki ne olacak akşam? Akşam Bakanlar Kurulu var. İşte bu Bakanlar Kurulu'ndan hemen önce bir de Bahçeli görüşmesi çıktı. Şimdi Bahçeli ile görüşmede ne olacak bilmiyorum. Ama şu ana kadar aklı başında biraz akıl ve mantık yürüten, biraz da bu ülkenin geleceğini düşünen AKP'liler dahil herkes diyor ki ya Allah aşkınıza durdurun. Böyle bir saçma sapan iş olmaz. Bu elçileri geri göndermek demek savaş koşullarında bile olmayacak bir iştir. Eğer Türkiye bunu yaparsa dünyada iyice yalnızlaşacak. Neden? Çünkü sonuçta bu ülkeler Hepsi hem NATO ülkesi hem de G20 ülkesi. Yani dünyanın en şeysi. Ha, onun içinde Türkiye'de var. Şimdi önce kendi yanlışımı düzelteyim. O önceki günkü yayında hani Tayyip Erdoğan Roma'ya gidecek NATO toplantısı değil. Hayır, o NATO toplantısı değil, G20 toplantısı. Yani dünyanın en gelişmiş 20 ülkesi. Şimdi o toplantıya nasıl gidilecek mesela? Ben çok merak ediyorum. Çünkü orada zannetmiyorum ki Erdoğan'a çok sempati gösterse. Oo, hoş geldiniz efendim, nasılsınız? Yani hakikaten sizi de özlemişiz falan denecek mi? Ben pek zannetmiyorum. Tayyip Erdoğan'ın gidip gitmeyeceğinden de henüz şey değilim. Yani son dakika kararıyla oraya başkan yardımcısı düzeyinde mesela katılım olabilir mi? Çünkü ciddi bir mahcubiyet ya da zora düşme ihtimali var orada. Ha, işte bugün onun için Bakanlar Kurulu önemli. Bütün bakanlar bir araya geldikleri zaman herhalde Tayyip Erdoğan orada bazı şeyleri söyleyecek. Dışişleri Bakanı da orada olacak. Ve işte durumu göreceğiz. Peki Bahçeli ile ne oluyor? İşte önemli olan orada. Bir, Bahçeli'den mi geldi talep, Tayyip Erdoğan'dan mı? Şu anda ben bilmiyorum. Ama şu yayına girdiğim sırada bunlar açıklandı mı onu da bilmiyorum. İhtimal Bahçeli'den gelmiş olabilir. Özellikle bu 10 büyükelçi, yani siz bakmayın şimdi Bahçeli de böyle ayserim köserim onu da filan diyor ama yani sonuçta onun da etrafında akıllı fikirli insanlar var. Ve onlar diyebilirler ki ya yani aman ne olur Tayyip Bey'e siz ancak söylersiniz, kimseyi dinlemiyor diye. Bir ihtimal ya burada bir şey ver, bir şöyle bir görünelim, bir daha çağıralım, işte böyle bir özür falan diletmeye çalışalım mı diyecek, bir şey diyebilir. Ben şimdi o yorumu yapmayayım çünkü hani ondan sonra hani bu konuda yanlış değerlendirme yapmış olmak var. Ha, tahminlerimi zaten söylemeye çalışıyorum ama dediğim gibi akıl mantık sahibi hiç kimse bunu yapmaz. Neden? Bakın 9.75 oldu dolar. Eski parayla söyleyeyim şimdi, bazıları işine gelince eski parayı kullanıyor, işine gelmeyince yeni parayı. Tayyip Erdoğan görevi devraldığında yani 2002'de 1 dolar eşittir 1 milyon, eski parayla söylüyorum, 1 milyon 650 bin lira idi. Bugünkü parayla ise 1.65'ti. Şimdi geliyoruz bugüne. Bugün itibariyle eğer 6-0 atılmamış olsaydı Türk lirası Amerikan doları karşı şu durumda oluyordu. 1 dolar eşittir 9 milyon 750 bin lira. Şimdi 9.75 diyoruz. Şimdi durum böyleyken yani sizin dünyaya bu şekilde kafa tutma şansınız pek yok. Ekonominiz kötü, etrafınız sarılmış, her tarafta askeriniz var ve her an savaşmak durumundasınız. Bakın bugün belki Bahçeli ile konuşulacak önemli konulardan biri de savaş durumu. Bakın şu an itibariyle Suriye sınırında, Suriye'nin içinde ciddi biçimde askeri yığılma var. Ha, bunlar şu anda bizim medyamıza yansımıyor. Ben de bunları zaten rakamsal olarak bilmiyoruz ama bölge medyasından, yerel medyadan gelen şeylere göre İdlib'de, efendim Afrin'de, Elbap'ta, Azez'de, Tel Rifat'ta çok ciddi bir şekilde etraflarında Türk askeri varlığı artıyor. Şimdi bu sabah gelen gene bir haber.
PYD Tel Rifat'tan çekilme kararı almış ve boşaltmışlar. Yani Tel Rifat'ta olan bütün PYD unsurları dışarı çıkmış. Şimdi burada yerel medya diyor ki Arabistan, Suriye, Irak o bölgenin yerel medyası diyor ki yani Sadat'ın istediği şeyi Tayyip Erdoğan çok güzel yerine getirdi. Çünkü Sadat zaten Tel Rifat'tan YPG'nin çekilmesini ve yanındaki Amerikan birliklerinin de uzaklaşmasını istiyor. Bu sayede bu olmuş oldu. Yani dolaylı da olsa Sedat'a bir şeyimiz olmuş oldu, Esad'a. Şimdi bakın ama bu tabii operasyonun durup durmayacağı anlamına gelmiyor. Bir taraftan da o var. Yani şu anda Türkiye her an bir tür savaşa girebilir. Bu büyük bir risk. İki, büyükelçiler nedeniyle bütün dünyayla bağlantısı kopabilir. Yani şimdi oradaki 10 ülke efendim ya biri işte 3 tanesi bunun kuzey ülkesi, biri Yeni Zelanda yok öbürü Kanada ne iş? Hayır öyle bakmayın. Hepsi G20'de, hepsi dünyada etkin konumda ve hepsi diğerlerinden onay almış durumda. Yani bakın Almanya'nın, Fransa'nın, Amerika'nın içinde olduğu, Kanada'nın içinde olduğu bir bu tür bir uyarı ya da bu tür bir mektup ya da bu tür bir operasyon ne derseniz deyin. Varsa bütün dünya onu ciddiye alır. Karşılığını almaz. Efendim şimdi yırtınabilirler bizim arkadaşlarımız. Efendim işte ama onlar da böyle yaptılar da yanlıştı da ya hatırlatılan bak uluslararası kurallara uymuyorsun. Hukukunu zedeliyorsun, gölgeliyorsun. Yani biz bu konuda seni uyarıyoruz. Ha efendim bunu kötü niyetli al, iyi niyetli al. Ama bugünkü saray medyasının manşetlerine bakıyorum. Hepsi uçuk kaçık, aptal saptal manşetler. Ama aklı başında olduğunu düşündüğüm ve ciddiye aldığım, beğenmesem de bazı yazarlar hepsi karşı. Bakın bir tane görmedim. Yeni Şafak'ın, Akit'in falan yazarı, çizeri onlar böyle haydi arkadaş al kılıcı yürü falan diyorlar ama bak biraz aklı başında olan örneğin Abdülkadir Selvi. Şimdi belli ki U dönüşü yapılacak. Ama şimdi bunu nasıl yapacağız? Şimdi Tayyip Erdoğan lafı söyledi. Büyük ihtimalle dışarıdan bunun ciddiye alınacağını düşünmeden, içeriye çünkü konuşuyor. Tayyip Erdoğan asla dış politika, efendim dış ilişkiler falan böyle bir şey düşündüğü yok. Sadece içe konuşuyor. Böyle söylersem abi bu millet benim arkamda. Hakikaten de gördüm. Ya bir takım ahmak solcular mesela konuştu. Ahmak ulan herif. Diyor ki hala ama diyor anti-emperyalist mücadele diyor. Yani oğlum dedim Talibanlar. Aa Taliban ama onlar işte çağ dışı. Oğlum ne fark eder işte. O da anti-emperyalist diyorsun. Bu da anti-emperyalist. Böyle bir şey yok. Ve ister istemez etkileniyorlar. Neden? Çünkü burası sömürge devleti mi? Canım sömürge devleti değil ama Trump'ın bir telefonuyla sen papazı bıraktın mı bıraktın. Sömürge devletisin o zaman. Yani o hale düşürüldü mü? Düşürüldü. Aynı şekilde Merkel telefon edip ama sıktınız artık. Gönderin benim gazetecimi dediğinde gönderdin mi? Gönderdin. Hah, bunları yaptı. Artık sen şeyini bırak. Mesela bugün Süleyman Soylu'ya bakıyorum. Ya kardeşim Allah aşkına biraz akıl mantık ya. Ya bu kadar salak muamelesi yapmayın bize ya. Adam diyor ki efendim terörü destekleyen Avrupa, kara parayı yöneten Avrupa, şeyi yapan Avrupa. Niye girmeye çalışıyorsunuz o zaman Avrupa'ya? Niye çıkmıyorsun o zaman NATO'dan? Ha?
Desenize bunu yüreklice adam gibi çıkıp söyleyemezsiniz ama. Çünkü neden? Sade içi oynuyorsunuz. Çünkü neden? Süleyman Soylu isimli kişiyi Bulgaristan sınırına geçtiğin an kimse takmaz. Efendim İçişleri Bakanı, lan genelde bunun İçişleri Bakanı da. Takar mı? Ama işte içeride benim zavallı insanlarım, ay abi gördünüz değil mi nasıl konuşuyor filan diye onu destekleyebilir. Destekler de Türkiye'nin haline olur. Şimdi savaş durumunda bile uygulanmaz. Bakın söylüyorum, burada sakın aşağılık duygusuna kapılmayın. Ne yani kardeşim bize böyle muamele yapacaklar da biz. Bunun karşılığı bu değil. Başka bir şey yaparsın. Ha, şimdi gücün yetiyorsa kardeşim sen de ekonomik bir şey yap. Adam ne diyor? Senin ekonomini darmadağın eder. Bakın tam böyle bir takım şeyleri belki kotaracakken böyle bir olay. Şimdi belli ki dışişlerinin gerçek bürokratı yalvar yakar vaziyette. Hatta o hiçbir işe yaramayan bakan bile vermiştir talimatı. Aman abi gidin yalvar yakar ne yapın ne edin. Aman üzerimize sıçratmayalım işte şey. Ve Bahçeli bir ihtimal diyorum. Daha göreceğiz şimdi ama ben tahminimi söyleyeyim. Hani hiçbiri söyleyemiyor ya, Tayyip Erdoğan'ın yanında bir bakanın konuşması falan mümkün değil. Çünkü onlara hakikaten parya muamelesi yapıyor. Böyle çat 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 çat. Ayrıca da şu aralar hakikaten bazı söylediklerinin farkında mı değil mi? Bu konuda da çok ciddi bir şey var. Duyumlar var diyeyim. O kadar. Gerisi şeye girer. Evet, şimdi bugün akşama kadar durumu göreceğiz. Özellikle Bakanlar Kurulu toplantısından sonra bir de böyle görüyorum saray medyası köpürtüyor efendim. Ulusa sesleniş yapacak. Çok güzel. Bakalım neler anlatacak ama ben size söyleyeyim. Hala eminim ki elçi konusunda kesin bir U dönüşü yapılacak. Ha, ne formül bulacaklar? Bakıyorum ben de hiçbiri kabul etmez. Ama bu arada en rahat ülke Amerika. Çünkü Amerika'nın Türkiye'de henüz şeyi yok. Elçisi yok ama gelecek elçi var ya, daha gelmeden dedi ki ben kan kustururum. Öyle yok dedi, öyle dedi, hukuka mukuka uymayacaklar dedi. Onları yapacak. S-400'den devam edecekler. Ben anında gider söylerim yani, lafımı esirgemem dedi. Yani öyle bir bela biri geliyor. Bu iktidar için tabii. Bütün bunlara rağmen nasıl bir dönüş yapacaklar? Ha, dönüş yapmama ihtimali var mı? Ya var tabii ya. Var tabii. Ama yani işte o zaman hakikaten Türkiye için hiç iyi olmayacak. Çünkü bakın gene söylüyorum, sakın aşağılık duygusuna kapılmayın. Yani bu Türkiye'nin aleyhine olacak bir durum. Her aklı başında insan söylüyor. Gerek yok çünkü. Bakın savaşlarda bile topluca böyle hepiniz çıkın gidin falan gibi bir şey yapılmaz. Bir de yani böyle bir uyarı yapmışlar. Ya çağrısı dediğim gibi yani işini gücünü biraz zora sokarsın. Bir takım yerlere davet etmez. Oraya dönüşecek zaten. Söyleyeyim. Hiçbirinin de özür mözür dileyeceğini ben zannetmiyorum. Evet, bugünlük bu kadar. Tabii akşam yayın yapmam biraz zor. Çünkü biliyorsunuz 18'den itibaren Tele1'deki, pardon alışkanlık tabii 4 yıl Tele1, Flash TV'deki ana haberlerin sunumu var 20'ye kadar. Yani ondan sonra çok çok önemli bir şey olursa ki zaten o haberlerde bilemiyorum yetişmiş olacak mı? Bir bant sizlerle paylaşır mıyım, bir sohbet olur mu? Tam bilemiyorum ama yarın sabah tekrar görüşmek üzere diyorum. Hepinize iyilikler, esenlikler, hoşça kalın.